Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fikir Al kanalıyla yeni fikirler ve yeni şeylerle beraber karşınızdayım. Sizinle bir anket yaptık. İnternet videosu gelsin mi gelmesin mi? Ben hayır gelmesin diye millet biraz gırgır amaçlı diye bir seçim olacak diye bekliyordum. Evet gelince de hemen şu videoyu çekip derleyip toplayıp sizin için paylaşayım dedim. Ben de şimdi videonun başına geçtim ve çekiyoruz işte. Şimdi kanala yeni geldiysen dostum abone olup bize destek olmayı unutma. Video hoşuna giderse ya da işine yarar bir şeyler olursa videoyu da bir beğeni atmayı unutma. Aklına takılan bir soru oldu mu? Anlamadığın bir kısım oldu mu? Yorumlar kısmı her zaman sizin için açıktır ve her zaman da yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. O açıdan da hiç bir sorununuz, sıkıntınız olmasın dedikten sonra hemen başlayalım videoya. Burada işimize yarayacak iki tane uygulama var. AppGallery ve Temp Mail. İkisinin linkini de, hatta ikisini de bir Telegram grubu oluşturup orada paylaşacağım ve Telegram grubunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım ki rahatlıkla indirebilirsiniz. Şimdi AppGallery'nin içine giriyoruz. AppGallery bu. Bekleyelim, internet biraz ağır. Daha önce sahte bir hesap açmıştım. Bu hesaptan çıkmam gerekiyor. Buradan hemen uygulamalar, uygulamaları yönet. Sıfırdan başlayacağımız için burayı daha sonra size göstereceğim ne olacak, nasıl olacak. Uygulamaya ilk giriş yaptığımızda böyle bir şey diyecek. Bu kısımda hayır diyorsunuz, iptal yani. Buraya geldiğinizde Huawei kimliğine giriş yapın kısmına dokunduğunda burada yükledi. Çünkü sen diğer taraftan direkt yükle dediğinde seni Google Play Store'a atıyor. Oradan da HMS Core'yi indirdiğinde hata veriyor. Böyle bir sorun, yani bizim yaptığımız işlemle uyuşmuyor. Buradan yükle dediğinde size inecektir. Yükle diyoruz, 5 dakikada yüklensin. Bekliyoruz.
Arama taramayı boş ver. App Gallery'nin içine girelim. İptal diyelim. Burada da iptal ettiğim şey dediğim şey de güncellemesiydi. Güncellemesini de yapmayın. Güncellemesinde de hata veriyor çünkü. Böyle bir şey olmasın yani. Buraya giriş yap kısmına geliyoruz. Böyle bir menü karşımıza geliyor. Burada ne yapacağız? Temp mail işte burada devreye giriyor. Açılsın. Hayır, teşekkürler. Buradan da iptal edelim. Buradan hemen bir değiştir kısmına basıyoruz. Bize bir e-posta versin. Buradaki e-postalar geçici. Buradaki e-postalar geçici. Ve 3 günlük bir süre içerisinde ya da bir 10 dakika gibi bir süre var. Bu e-postalar sonradan kapanıyor ve bir daha karşınıza çıkmıyor, Allah bilir. Evet, burada bir video izle diyecek. Ben bu videonun sesini kapatayım. Videonun sesini kapatmamdaki amaç şu. Ya çok rahatsız edici ve şu reklamlar falan. Neden bize video izletiyor? Kalkıp da benim bu e-postayı kopyalayabilmem için, bunu kullanabilmem için, bir erişim sağlayabilmem için videolar izletiyor. Bunun premium versiyonu vardı, indirdim, güncelleme geldi. Bir daha da ne oldu bilmiyorum. Evet, bu bitsin. Bunu yaptıktan sonra panoya kopyalandı. E-postamız kopyalandı. Şimdi App Gallery'e tekrar geri dönüyoruz. Buradan yeni kayıt. İzin ver. Ülke bölge diyor. Burada Angola'yı seçin. Türkiye'yi seçtiğinizde telefon numarası istiyor. Böyle bir şey başınıza gelmesin diye Angola'yı seçip kabul ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada yaşınız 18'den büyük olacak şekilde tarih ayarlayabilirsiniz. Her türlü şekilde kafadan atabilirsiniz. Yalnız yaşınız 18 yaşından büyük olsun. İleri diyoruz. E-posta adresi kullan diyoruz. Buraya kopyaladığımız e-postayı yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Bazen e-postalar sorun, yani yanlış çıkabiliyor. Onda da tekrar yeni bir e-posta alıyoruz. Onda hiç sorun yok. Buraya unutmayacağınız tek seferlik bir şifre koymamız gerekiyor. Çünkü şifre bir kere daha işimize yarayacak. Şifreyi ne yapalım? Fikir al 47 16 yapalım mesela. Fikir al 47 16 dedik ve ileriye geldik. Burada gördüğünüz gibi telefon numarası istiyor ya. Burada vermek zorunda değiliz. Daha sonra deyip geçiyoruz.
E-postayı doğrulama zamanı. Şimdi tekrar geri geliyoruz. Temp mail'e geliyoruz. Hayır, teşekkürler. Gelen kutusuna tıklıyoruz. Burada da bazen e-postayı vermiyor. Sıkıntı da oluyor. Ki gelmedi. Korktuğum şey başıma geldi. Bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Nasıl bir şey yapacağız diyorsanız. E-posta adresi kısmına geliyoruz. Değiştir diyoruz. Buradan kopyala diyoruz. İnşallah sesim gelmiştir bu esnada, ben kapattım da. Buradakini kopyaladıktan sonra tekrar buraya geliyoruz. Ve geri geliyoruz. Maalesef ki olmadı. Buradan çıkış yap diyoruz. Evet. Yeni kayıt. Buradan Angola kabul ediyorum. Tarih herhangi bir şey, sorun yok onda. E-posta adresi kullan. Buradan example bilmem falan filan. Şifre fikir al 16. Ben iki defa üst üste yazdım. Kopyala da yok. <clears throat> Affedersiniz. Buradan daha sonra tekrar diyoruz. Ve e-posta doğrula kısmına geldiğimizde geri geliyoruz ve temp mail'e tekrar geri dönüş yapıyoruz. Buradan hayır, teşekkürler, hayır. Gelen kutusu. Heh. Burada geldi işte. Burada buna tıklıyoruz ve doğrula kısmı var. Doğrulaya bastıktan sonra tamamdır, doğrulanmıştır. Buraya geliyoruz. Doğrulandı diyoruz. İzin ver diyoruz. Atla diyoruz. Buradan bize bir şeyler kabul ettirecek. Tamam, Angola'dır, onu biliyorum. Kabul ediyorum. Neyi kabul ettiğimi dahi bilmiyorum. Çünkü daha okumadım. Ben kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ülke bölge kısmına geliyoruz. Ülke bölgeyi değiştir. Tamam diyoruz. Buradan da en üstten Türkiye'yi buluyoruz. Türkiye yazarak buluyoruz. Şifre işte burada işimize yarıyor. Tekrar bir şifreyi girmemiz gerekiyor. <clears throat> Çok affedersiniz. Fikir al 16 idi. Yazdıktan sonra ülkemiz Türkiye oldu. Buradan yeniden ilerle ve bazı şeyleri kabul ettiriyor. Bunu yaptıktan sonra app galeri ile hep kazan kısmına basıyoruz.
Bekliyorum. Haydi ama. Bu tür yerlere atlamak istemiyorum ki hiçbir videomda da atlamadım, kesmedim. Çünkü kalkıp da ben burada videoyu kestiğimde ya da durdurduğumda acaba adam arka planda başka bir şey mi yaptı demeye getiriyorlar ki böyle bir şey de ne aklınızda bulunsun ne de böyle bir düşünceniz olsun diye atlamıyorum. Video bir iki dakika uzun oluyor. Onda da zaten işinize yarar bir şey olduğundan dolayı izliyorsunuzdur. Umarım diyorum ki videolara gelen izleme 3 dakika ve üstü olmuyor. Evet, buradan herhangi bir tanesini indirelim. Morhipo'yu indirelim mesela. 26 MB şimdi indir. Buradan herhangi bir uygulamayı indiriyorsunuz. Bilmem Hayat Hevesi var, bilmem kazandırıyor, Domino's Pizza falan filan, Trendyol. Herhangi bir tanesini indiriyorsunuz burada. İnternet ağır, bayağı bir ağır. Sıkıntı çekeceğiz demek ki. 4, 5, 6. Hadi ama. Şebekede donacak zamanı buldu. Bir donduralım şu şebekeyi. Uçak modu çıkar. Bu sizde böyle bir sorun çıkmaz. Bu benim internetimden dolayı kaynaklanıyor. İndir diyelim hemen. İniyor, inmesini bekleyelim. Ki böyle yavaş inerse sıkıntı olacak. Şebekede gidecek zamanı buldu. Geldi. Kusura bakmayın bu sorundan dolayı. Yükle diyoruz hemen buradan. Yüklensin. Yükleme tamamlandı. Burada bir tarama falan yapıyor diye sizin telefonunuza tarama yapamayabilir. Telefondan telefona değişiyor. Buradan geri geliyoruz ve aşağı indiğimizde bir hak diyor. Tıkla kazan diyoruz. Buradan devam et deyip tıkla kazana üst üste basıyoruz. Neden basıyoruz bilmiyorum ve bana haftalık 1 GB verdi. Gördüğünüz gibi. Ben bunu hemen bir kopyalayayım bir yere. Ben kısmına geleyim. Ödüller diyeyim. Diğer kısmına ben buradan bunu kopyalayayım. Şimdi bunu nereye kopyalayayım? Şimdi ben bunu bulamadım.
Notlar kısmına kaydediyordum değil mi? Ha, burada notlar var. Evet. Buraya yapıştır diyoruz. Mesela haftalık 1 GB verdi. Haftalık 1 GB. Kaydettik bunu. Şimdi sen bana sınırsız dedin, bir kere yaptın. Hayır öyle değil adamım. Şimdi tekrar aynı yere geri geliyoruz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz bu sefer. Uygulamalar kısmından uygulamaları yönet ve HMS Core'yi siliyorsunuz. Silmediğiniz sürece uygulama ban yiyor ve App Gallery'de geçerli 100 TL'yi veriyor ki bu da herkesin rahatsız olduğu bir şey. Buradan tekrar App Gallery'ye geliyorsunuz. Bir geri geldiğinizde böyle bir şey geliyor. Buradan bunu iptal diyorsunuz. Ben'e tıklıyorsunuz. Huawei kimliğine giriş yap diyorsunuz. Buradan yükle diyorsunuz. Yükleme yaptıktan sonra HMS Core hemen yükleniyor bir dakikada. Yüklenmesini bekliyoruz. Evet, yüklendikten sonra hemen temp mail'e geliyoruz. Buradan bu da her ikide bir bunu mu soracak ya bana? Değiştir diyoruz. Evet, değiştirelim. Buradan kopyaladıktan sonra hemen App Gallery'nin içine giriyoruz. Buradan son sürümü indirmeyin. Kesinlikle indirmeyin. İndirdiğinizde hata verecek. İptal diyorsunuz ve tekrar giriş yerine basıyorsunuz. Yeni kayıt diyorsunuz. İzin veriyoruz. Buradan bölgeyi Angola yapıyoruz. Kabul ediyorum ve buradan da tarihe dokunmamaya da bilirsiniz. E-posta adresi kullan diyoruz. Buraya kopyaladığımız e-postayı yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Şifre. Bu seferki şifrede ne bileyim. Hemen tap mail'in içine gireyim. Hayır teşekkürler, hayır teşekkürler. Gelen kutusuna buradan Huawei. Doğrula. Evet, doğrulanmıştır. Buraya gelelim, doğrulandı diyoruz. Hemen izin veriyoruz. Atla diyoruz. Ve buradan da bekliyoruz. Ülke falan Angola diyecek. Tamam diyoruz. Buradan bize bir şeyler kabul ettiriyordu. Hala da okumuş değilim. Ben kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ülke bölge kısmına geliyoruz. Ülke bölgeyi değiştir diyoruz. Tamam diyoruz. Ve arama yapın kısmına Türkiye yazıp Türkiye karşımıza geliyor. Ona tamam diyoruz. Buraya da oluşturduğumuz şifreyi koyuyoruz. YouTube yanlış yazdım.
YouTube 47 miydi? Bir şeyler yanlış. O yok. Ha, tamam. <clears throat> Türkiye yaptıktan sonra burada ileri diyoruz, kabul et diyoruz. <clears throat> Olur da burada kalkıp da ülkeniz değiştikten sonra ileri ve kabul et seçeneği gelmezse şuradan hemen çıkıyorsunuz. App Gallery'e tekrar girdiğinizde burada ileri ve kabul et gibi şeyler gelecektir. O zaman bu kısımlarda gelmiş olacak. Evet, tekrar aynı kısma geldik. Buradan herhangi bir uygulama yine indiriyoruz. Fark etmiyor. Paladin'i indirelim. Paladin. Şimdi bakalım. 1, 9, 20 çok güzel iniyor. Yine hemen yükle diyoruz. Taranmasını beklemeyeceğim ben. Buradan tıkla kazan şartları kabul ediyorum. Devam ediyorum. Tıkla kazana üst üste basıyoruz. Ta ki o durana kadar günlük 500 MB interneti verdi ve tamamdır. Buradan ben kısmına geliyoruz. Ödüller kısmına geliyoruz. Buradan verilen diğer kısmına geliyoruz. Ve burada size verilen hediye kopyalıyorsunuz. Buradan size zaten anlatıyor. Oradan açıklama kısmına geleceksiniz. Orada bahsediyor neyi nasıl bir sınırsız bir şekilde yapabilirsiniz. Yani yarına kadar olabildiğince çok yapabilme imkanınız var. Hatta bir tane daha yapalım. Bakalım nasıl olacak. Temp mail'in içine gelelim. Evet, teşekkürler. E-postayı değiştir diyelim. Yine reklam verecek. Reklamın sesini kısayım. Bu seferki reklamın süresi az. Şu reklamları beklemeyi sevmiyorum. Evet. Çarpı dedikten sonra kopyala diyoruz. Ve buradan hemen çıkıyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ve buradan uygulamalar vardı. Uygulamaları yönet. HMS Kore. Bunu kaldır diyoruz. Kaldırdıktan sonra app gallery'nin içine geliyoruz. Burada bize buraya atıyor. Başta iptal diyoruz. Ben kısmına basıyoruz. Huawei kimliğine giriş yap diyoruz. Burada yükle diyoruz. Yükle diyoruz.
Yani size HMS Kore'yi sildiğinizde size internet verdiğini falan bilmiyor. Oradaki sunucular, şeyler falan hepsi değişiyor. Bunu silmesem ne olur? Bir kere internet verir, iki verir, üçüncü de vermez ve bir daha hiç vermez. Bunu silseniz bile gibi bir yine aynı hatalarla karşılaşacaksınız. İnternet vermez. İptal diyoruz buradan. Yine kimliğe giriş yap seçeneğine tıklıyoruz. Yeni kayıt diyoruz. İzin ver diyoruz. Buradan bölge seç. Angola yapıyorduk. Kabul ediyorduk. Burada herhangi bir şeye dokunmaya da gerek yoktu. Buradan example yazan yere ileri diyoruz. Şifre bu sefer de kalemdar 1 olsun. Yalnız yazdık, yanlış yazdık. Kalemdar. Kalemdar 1. Evet, ileri diyoruz. Daha sonra diyoruz. Yine her defasında başka bir şifre kullanabiliyorsunuz. Ama unutmayacağınız şekilde çarpıya basalım. Genelin kutusu var. Buradan hemen bakalım. Doğrula diyoruz. Oradaki çizik geçti. Tam doğrulandı. Kısmına geldik. Bastık. İçeri geçtik. İzin verdik. Atla dedik. Ve buradan da tamam dedik. Ülkemizi değiştirdi çünkü. Buradan kabul ediyoruz. Hiçbir bilgimiz yok o konuda. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ülke bölge diyoruz. Ülkeyi değiştir. Tamam, burada Türkiye'yi aratıyoruz. Türkiye'yi buluyoruz. Seçtikten sonra şifremizi yazıyoruz. Evet. Yazdıktan sonra ileri diyelim. Kabul edelim. Hemen bunun içine gelelim. Haydi bakalım şansına çıkarsa. <clears throat> Böyle ağır olmasından nefret ediyorum. Hem millet bekliyor hem burada ben bekliyorum. Videom uzuyor. Sonra sıkılıyorlar. Hadi ama. Bunları üst üste yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi bunun bir sınırı, bir limiti yok. Günlük yani yapabiliyorsanız, kendinize güveniyorsanız 100 GB'a kadar çıkın. Ne yapın, bunun bir sınırı işlemi yok. Zaten tarihte az kaldı. Bir kaç gün acaba kaldı ki? Açıklama kısmında yazıyordu. Bekleyelim bir bakalım ne zaman son buluyor. Koşullar.
22 Kasım'da başlıyor. 9 Kasım'da başlıyor. 22 Kasım'da da bitiyor. Şu anda kaç Kasım? 14 Kasım. Bayağı bir süre var. Bunu derleyene kadar, toplayana kadar birkaç gün daha geçer. Oradan sonra paylaştığımı bir haftalık bir gibi bir süreniz var. Günde 10 GB yapsanız 7 günde 70 GB'a tekabül ediyor ve ayda 10 GB kullanırsanız da 7 ay rahat rahat gider. Bu internet diyoruz. İyi bir hesaplamaydı. Evet, Modernize'yi indirdik. Buradan gerek yok. Hemen evet, çekiliş hakkımı verdi. Tıkla kazan. Her zaman internet verecek diye bir şey yok. Günlük 500 MB yine verdi bana. Evet, buradan ben kısmı, ödüller kısmına geliyorum. Ve diğer kısmına geliyorum. Hatta bu da videomu buraya kadar izleyen kişi için bir jestim olsun ki buraya kadar izleyeceğinizi sanmıyorum. Bu videoyu paylaştıktan 24 saat sonra ben bu koda bakacağım. Bakalım kimse denedi mi denemedi mi? Siz kaybetmiş olursunuz diyorum ve kodu kullan kısmına şöyle bir bakmanızı isterim. Kodu kullan kısmında burada gördüğünüz kod burada kopyala diyorsunuz. Bunu kullanmayacağım ayrıca. Bu sizin olsun. Buradan da App galeriyle hep kazan yazıyoruz. Ve buradan da buraya basıyoruz. Gördükten sonra katılım kodunu yazıyorsunuz. Bunlar daha önce denediğim kodlar. Evet, bu biraz önce kopyaladığım kod. Üstte de telefon numaranızı yazıyorsunuz. Başında sıfır olmadan ben robot değilim kısmını seçiyorsunuz ve gönder seçeneğine tıklıyorsunuz. Ben bunu kullanmayacağım. Bu sizin olsun. Ki videoyu buraya kadar izlerseniz bundan haberiniz olacak. İnşallah izlersiniz. İnşallah nasip olur sizlere diyorum. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla. Bay bay.